Dondurucuda buldum. Sütüm. <laughs> Emzirdiğim dönemde sütüm kalmış. Sütümü içirdim. Yapacağım. <laughs> İçirmeyeceğim. Bir şey değil be, sütlü kahve.
Ben bilmiyorum içinde ne var. E niye o zaman çekiyorsun?
Süt kahve farklı bir şey. Farklı.
Çok ısrar ediyorsun, çok kullanıyorsun böyle şeyden ya.
Sütü farklı. Söyleyeceğim sonra ne? Dur.
Keçi sütü mü koydun?
Koç sütü.
Ana koç sütü diyor la. O nasıl koç?
Tükürme hiç. Güzel çekin, çekin, çek, çıkalım.
Kime poz veriyorum anam ben? O ne lan? La bu sizin sütü değil mi?
Ben Koç burcu, bu süt. Koç burcu. Koç sütü.
La nereden saldın bunu? Sen doğuralı 4 sene oldu anasını satayım. Süt mü kalır 4 senede?
Dondurucu da kalmış de kullanayım, ziyan olmasın dedim. Herkes kocasının sütünü veriyordu, ben de
La herkes kocasına süt... Allah seni kahretmesin arkadaş. Süt çocuğun oldum ya ben sana şimdi. Senin sütünü içtim ya ben. Emdirdim ya ben şimdi, emdim ya ben. Allah billahi şu Allah seni verme kaldırma. Böyle bilinçsiz iş yapılır mı? Ne bok yiyeceğiz? Nikah düştüyse bir şey olduysa ne bok yiyeceğim ben?
Ne nikah düşsün be!
La kafayı mı yedin karı? Yemin olsun karı kafayı yedi lan. Başkasının çocuğuna içirsen şunu süt anne oluyorsun ya. La benim de süt annem oldun ya şimdi sen. Süt çocuğun oldum ya.
Şaka bu şaka, bir şey olmaz.
La emzirdin ya beni, süt içtim ya senden. Neyin şakası bu?
Emzirmedim ben salak.
Ya içme la, sütün anası olacağım, manyak mıdır nedir la?